Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4 çeşitli bir misafir hazırlığı yapacağız. Patatesli ve havuçlu tart, pizza börek, supangleli tavuk göğsü ve son olarak da çok pratik acil misafirler için kedi dili tatlısı yapacağız. Şimdi yapımlarına başlayalım. İlk olarak pizza börekle başlıyoruz. Böreğin iç harcını hazırlıyoruz. Derince bir kabın içerisine 3 tane sivri biber, 1 tane de küçük doğranmış kapya biberi ekliyorum. Üzerine bir tane küçük doğranmış domates, bir küçük kase küp küp doğranmış sucuk, bir küçük konserve mısır ve bir kase dolu dolu kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Biraz tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Hepsini karıştırıyorum. İsterseniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Hatta zeytin falan da ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Böreğin iç harcı bu şekilde hazır hale gelmiş oluyor. 3 tane yufka kullandım. Yufkaların her birini 8 eşit parçaya kestim. Börek içinden alıyorum ve sarıyorum. İçerisine herhangi bir sos hazırlamadım. Dışına sadece sos yapacağım. Sucuk zaten yağını saldığı için pişerken tekrardan yağlı bir sos koymak istemedim. Ama dışı için bir sos hazırladım. Börekleri tabağa dizdim. Bu şekilde streçledim. Bir gece önceden hazırladım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ertesi gün misafirlerim geleceği zaman sıcak sıcak pişireceğim. Şimdi böreğin sosunu hazırlıyorum. Bir tane yumurta, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağı bir kasenin içerisine koydum. Hepsini karıştırıyorum. Börekleri ilk önce bu sosa batıracağım. Daha sonra susama batıracağım ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizeceğim. İsterseniz böreklerin bir kısmını buzluğa da kaldırabilirsiniz. Yine acil bir misafiriniz geldiği zaman çözdürüp pişirebilirsiniz. 180 derece önceden ısıtılmış fırında kızarana kadar börekleri pişiriyorum. Bunları da ayırdım. Soslamadan derin dondurucuya atacağım. Misafirim geldiği zaman çıkarıp pişireceğim. Pişmiş hali bu şekilde, çok güzel kızardı. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka tavsiye ederim. İçinin görüntüsü de bu şekilde. Şimdi havuçlu patates tart yapacağız. 3 tane patatesin kabuklarını soydum, küp küp doğradım. Tuzlu suyun içerisinde yumuşayana kadar haşlayacağım.
3 tane büyük havucun da yine aynı şekilde kabuklarını soydum, rendeledim. Bir tavanın içerisine koydum. Üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Havuçlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Diğer tarafta da patatesler haşlanıyor. Patatesler pişti, suyunu süzdüm. Şimdi güzelce eziyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvama gelene kadar. Lezzetlendirmek için biraz mayonez ekliyorum. Şimdi tart kalıbının içerisine streç filmi yayıyorum. Ve patatesi her tarafa eşit gelecek şekilde spatula yardımıyla yayıyorum. Üzerini de yine streçle kapatıyorum. Yarım saat kadar oda sıcaklığında dinlendireceğim. Üstünü de bu arada streçle örttüm. Havuçların üzerine de yoğurt ekliyorum bir kase kadar. Biraz mayonez. Bir diş de sarımsak koydum. Biraz da tuz ekledim. Hepsini karıştırıyorum. Havuç tarator da bu şekilde hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi patatesi tabağa ters çeviriyorum. Dikkatlice çıkartıp streç filmi kaldırıyorum ve ortada boş kalan kısma havuç taratordan ekliyorum. Benim havucum biraz arttı. Akşam yemeğinde yemeğin yanında meze olarak yedik. Siz 3 tane orta boy havuçtan yaparsanız yeterli olacaktır. Benim havuçlarım aşırı büyüktü. Ondan dolayı arttı. Üzerini düzlüyorum. Tarifi burada bırakabilirsiniz artık ama ben biraz daha görsellik katmak için süzme yoğurtla üzerine şekiller sıkıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Biraz mısır ve süzme yoğurtla tartımı süslüyorum. Kenar kısmını da yine yoğurtla çerçeveliyorum.
Bitmiş hali bu şekilde dilim dilim keserek servis edebileceğiniz pratik bir tart olmuş oluyor. Şimdi tatlılara geçiyoruz. İlk olarak supangleli tavuk göğsü yapacağız. Tavuk göğsü kısmı için tencerenin içerisine 125 gram tereyağını alıyorum ve eritiyorum. Eridikten sonra üzerine 1 su bardağı un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar yaklaşık 2-3 dakika kavuruyorum. Burada topak kalmamasına dikkat etmek gerekiyor. Un kavrulduktan sonra üzerine 1 litre süt ekliyorum. Burada hızlı olmakta fayda var ki topak olmasın. Bu şekilde bir çırpıcı kullanmanızı tavsiye ederim. Sütü ekledikten sonra 1 su bardağı da toz şeker ekliyorum. Şimdi kaynayıp koyulaşana kadar kısık ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Gördüğünüz gibi karıştırmayı hiç bırakmıyorum, yoksa dibi tutuyor. O yüzden mutlaka devamlı karıştırın. Artık koyulaştı. Bu şekilde göz göz kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. Bir paket vanilya, biraz da damla sakızı ekleyeceğim. 3-4 parça damla sakızı ekliyorum. Biz yoğun bir damla sakızı aroması seviyoruz ama siz 1-2 parça ekleseniz de yeterli olur. Damla sakızlar eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra tavuk göğsünü miksere aldım. 10 dakika boyunca yüksek devirde çırpıyorum. Bence bu kısım en önemli püf noktalarından bir tanesi. Ne kadar çok çırparsanız kıvamı o kadar güzel oluyor. Bu tatlıyı isterseniz borcamda da yapabilirsiniz. Borcama koyduğunuz zaman da dilimlerken gerçekten kıvamı mükemmel oluyor. Çırpmak çok önemli bir detay. Mutlaka 10 dakika olmasa bile 5 dakika kadar mikserde çırpın. Hazırlamış olduğum tavuk göğsünü kuplara paylaştırıyorum. Burada benim hamur dağıtıcım kırıldı. O yüzden her tarafa sızdı. O kısmı çok hızlı geçtim. Şimdi üstündeki supangleyi yapıyoruz. 3 su bardağı sütün üzerine 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı nişasta ekledim. 3 yemek kaşığı kakao ekliyorum. 1 kutu krema ilave ediyorum. Hepsini karıştırıyorum. Kaynayıp koyulaşana kadar pişireceğim. Şu anda pişti gördüğünüz gibi.
Altını kapattıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı, 100 gram sütlü çikolata, isterseniz bitter çikolata da ekleyebilirsiniz. Bir paket de vanilya ekliyorum ve hepsini karıştırıyorum. Supangleyi de aynı şekilde miksere koyacağım. 10 dakikada onu çırpacağım. Yine kıvamı çok güzel oluyor. Aslında bu aşamada yarım su bardağı buzlu su konuluyor ama ben koymadım. Kıvamı çok cıvık oluyor öyle bana kalırsa. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi supangleyi de yine kuplara paylaştırıyorum. Tavuk göğsünü ben kuplara çok fazla koymuşum. Normalde yarı yarıya koymam gerekiyordu. Eğer o şekilde yapsaydım 8 tane çıkacaktı. O yüzden üst kısımdaki supangle arttı. 2 kase de bu şekilde supangle çıktı. Siz dediğim gibi yarı yarıya yaparsanız 8 tane çıkar. Şimdi üzerlerini süslüyorum. Biraz çilek, yaban mersini ve fıstık koyacağım. Bitmiş hali bu şekilde. Şimdi çok pratik, acil bir misafiriniz geldiğinde hemen yapabileceğiniz az malzemeli bir tatlı yapacağız. Bu şekilde kedi dili bisküvisi kullanacağım. Tabağın içerisinde 1 su bardağı süt var. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar karadut özütü ekliyorum. Bunu eklemek zorunda değilsiniz. Bende vardı. Hem renklendirmek için hem de tat versin diye koydum. İsterseniz çilekli süt kullanabilirsiniz. Diğer tabakta da Hindistan cevizi var. Kedi dillerini ilk olarak süte batırıyorum. Daha sonra da Hindistan cevizine batırmam gerekiyor aslında ama unuttum burada batırmayı. Daha sonra batıracağım. Eğer sade süt kullanacaksanız 1-2 yemek kaşığı da şeker ekleyin mutlaka. Ya da dediğim gibi çilekli süt de kullanabilirsiniz. Arası için Doktor Oetker'in vanilyalı pasta kremasını kullanacağım ama elinizde yoksa krem şanti de kullanabilirsiniz. Şimdi kedi dillerini Hindistan cevizine batırmadığımı fark ettim. Hepsini Hindistan cevizine batırıyorum. Ama keşke batırmasaymışım. Birazdan göreceksiniz. Krema sıkarken o kadar zorlandım ki gerçekten keşke hiç batırmasaymışım dedim. Krem şantiye sıkmak çok zor oldu. Hindistan cevizi olduğu için bir türlü tutmadı. O yüzden üst kata Hindistan cevizi eklemedim. Şimdi göreceksiniz bakın. Krema bir türlü düşmüyor.
En son artık çaresiz kalınca bu şekilde bıçakla kremayı kese kese sıktım. Gerçekten beni inanılmaz zorladı. Şimdi ikinci kata geçiyorum. Kedi dillerini yine sütle ıslatıyorum ama bu sefer Hindistan cevizine bulamıyorum. Eğer bu tatlıyı yapacaksanız nasıl yaptığımı gördünüz. Hindistan cevizine yine de bulamak isterseniz siz <laughs> bilirsiniz. Ama ben bu şekilde sade yapmanızı tavsiye ederim. Üst katı koyduktan sonra hafifçe bastırıyorum ki düşmesinler diye. Hem bastırınca kedi dili ve krema birbiriyle daha güzel bütünleşiyor. Bu tatlıyı bir gün önce de yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi kalan kremayı da üzerlerine sıkıyorum. Hindistan cevizi olmadığı için gördüğünüz gibi gayet rahat sıkılıyor. Sizin de böyle misafiriniz geleceği zaman aksilik yaşadığınız durumlar oluyor mu? Eğer oluyorsa ya da bu tarz bir anınız varsa aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi hepsinin ortasına nane yaprağı koyuyorum. Biraz görsellik katmak için. Bu arada o diğer iki supangleyi de süsledim. Onu da size göstermek için oraya koydum. Birer tane frambuaz ekleyerek bu tatlıyı da bitiriyorum. Ve bütün çeşitlerimin bitmiş hali bu şekilde. Böyle hepsi birbirinden pratik ve kolay tarifler aslında. Çok zorlayıcı bir tarif yoktu içlerinde. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.